Hiç sevmiyorum. Niye gidiyorsun? Gitme, gelme. Olur mu öyle şey? O pastör olmasa orası kilise olur mu? Ha, başka pastör getirsinler, getirirler. Ama yine pastör olacak, bak görüyor musun? Yani pastörün A şahıs, B şahıs olduğu şart değil ki. İlla ki bir pastör olması lazım gördüğün gibi bak. Yani İlla ki orada bir çoban olması lazım. Olmazsa orası Tanrı'nın evi olmuyor. Orası Tanrı'nın dua evi de olmuyor. Yani bir yere bir bina dikip de burası Tanrı'nın evi, burası Tanrı'nın yeri deyip de oradan herkes çekip giderse orası Tanrı'nın evi olur mu? Olmaz. O yüzden de bizim öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Birinci, bu problemi halletmemiz gerekiyor. Yüreğimizdeki problemi. Yani dua evi nedir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Dua evi Tanrı adamının olduğu yerdir. Peki canlı dua evi. Sen canlı dua evisin. Nesin? Tanrı adamısın. Çünkü sen Tanrı'ya iman ettin. İmanlısın. İmanlı olduğun için zaten senin yüreğin artık dua evi oldu. İmanlı olmadan sen nasıl olacaktın dua evi? Şimdi buradan sokaktan herhangi birisini çevirsek o insan için şunu söyleyebilir miyiz? Burada öyle bir ayet var mı? Bütün insanların her birisi Tanrı'nın tapınağıdır diye bir ayet var mı burada? Yok. Niye yok sence? Çünkü imanlı değil. Yani aynı kilise gibi, bak burası gibi. Yani burada da eğer bir pastör olmazsa burası Tanrı'nın evi olmuyor. İşte o da bir imanlı değil. O yüzden de orası o adamın da yüreği Tanrı'nın tapınağı değil. Yani İsa benle baba orada yaşıyoruz demiyor bak farkındaysan. Niye? E çünkü adam imanlı değil. Gördünüz mü? Yani siz canlı kilise olarak sizler de aynısınız. Veya oturaklı toplumsal kilise olarak bunlar da aynı. Hiçbir fark yok. Arasında hiçbir fark yok. Bina veya şey arada bir fark yok. İsa dedi ki ben burayı yıkacağım. Üç günde yenisini yapacağım. Bunu derken şunu demek istemedi ki bütün kilise binalarının hepsi yıkılsın, yok olsun, ortada kilise binası diye bir şey kalmasın. İsa bunu söylemek istememişti. İsa'nın söylemek istediği şey şuydu. Eğer bir insanın yüreğinde iman yoksa ve orada imanlı, gerçekten Tanrı'ya iman eden bir tane adam yoksa Tanrı adamı, orası zaten Tanrı'nın evi değildir demek istiyor İsa. Evet, yok değildir yani. Çünkü adamlar ne yapmışlar orayı? Gösteri yeri, ticaret yeri yapmışlar. İnsanlar gelip orada alışveriş yapıyor. İnsanlar efendime söyleyeyim orada bir şey alıp satıyor. İnsanlar orada gelip onun, onun bunun çoluğunun çocuğunun vaftiz edip para alıyor.
İnsanlar orada kurban satıyor. Bir şeyler satıyor. O yüzden İsa da diyor ki böyle şeyler yapmak olmaz. Olmaz diyor. Olmaz. Yahu dünyanın hangi devletine giderseniz gidin bakın. Dünyanın hangi devletine giderseniz gidin. Dini kuruluşlar, bakın adı üstünde dini kuruluş. Dini kuruluşların hiçbir tanesinden hiçbir devlet, bak hiçbir devlet vergi almıyor ya. Niye sizce almıyor? Hiç düşündünüz mü? Niye vergi almıyor? Oraya para girmiyor mu? Bilmiyor mu devletler oraya para girdiğini? Biliyorlar ama ne diye biliyorlar? Bakın şurada bağış kutusu var, görüyor musunuz? Evet. Bağış kutusuna para atılıyor. Yani insanlar bunu gönülle veriyorlar. Yani ortada bir kazanç, bir ticaret yok diye almıyorlar. Ortada bir ticaret, bir kazanç yok diye almıyorlar. Anladınız mı? Bu sebepten dolayı almıyorlar. Ama siz bugün kilise yöneticileri veya kilise idarecileri gidin devlete söyleyin. Gidin söyleyin. Biz ders veriyoruz. Kutsal kitap dersi veriyoruz. A B'le. Bunu öğretiyoruz. Bu kadar da para alıyoruz. Deyin. Bakın bakalım devlet sizin kilisenizi kapatacak mı, kapatmayacak mı? Sen diyecek para kazanıyorsun ya. Çünkü sen, ben ders veriyorum, adam bağış yapıyor de, devlet senden bir kuruş istemez. Ama sen, ben ders veriyorum ama bunun içinde para alıyorum, ücret de bu kadar de, bak bakalım senden alacaklar mı, almayacak mı? Devlet vergi, vergisini. Çünkü sen para kazandığını ima ediyorsun. Yani sen ticaret yaptığını söylüyorsun. Yani sen şunu söylemiyorsun. Ben bunu önüme gelen herkese öğretiyorum. Eğer isteyen olursa, cebinde parası olursa üç lira, beş lira, on lira, yüz lira, bir milyon lira fark etmez paranın miktarı. Adam bana bağış yapıyor de, devlet sana hiçbir şey demez. Teşekkür de eder. Ama ben ders veriyorum ama saati şu kadara veriyorum dediğinde devlet ne diyor biliyor musun? Demek ki sen sadece parası olana veriyorsun. Bak hem saat parasını koymuşsun hem de miktarını. Gördün mü? Yani sen demek ki ticaret yapıyorsun. Demek ki sen bunu Tanrı için yapmıyorsun.